Bir şey yok yani. Yapacak bir şey yok. İşini terk etmesin burada istisna var.
Başkanım burası geçmişin merkezi bura.
Ve ne yapılıyor?
Buraya yerine ev yapacak.
yirmi beş kredili ev yap.
Yeniden yerine dönüşüm.
He, tamam, yerinde dönüşüm.
Evet.
He. İnşallah bak geldik geri.
Evet, geri geldik inşallah.
Allah'ın izniyle emrinizdeyiz. Milletimizin emrindeyiz.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
He, ne lazımsa yapacağız. Şanahan için ne gerekiyorsa Şeyh Dayımız biz yapacağız.
Yeşilyurt Belediye'mize yollarımızın duva-, taş duvarını, istinat duvarını yapmasından dolayı teşekkür ederiz. Gereken yolumuzu, suyumuzu işte yardım ediyor. Yapıyorlar. Allah razı olsun.
Şanahan daha önce belediyelik olan, belde belediyesi olan bir bölgemiz. Geniş bir coğrafyaya ve nüfusa hitap ediyor. Ee, bizler de burada otuz bir Mart öncesi söz verdiğimiz gibi e, vaatlerimizi bir bir e, gerçekleştiriyoruz. Burası Şanahan'ın ilk kurulduğu yer. E, dolayısıyla kadim Şanahan burası. E, ama uzun süre biraz göz ardı edilmiş. Bizler de bu kadim bölgeyi e, ihtiyaçları olan istinat duvarı, taş duvarını örerek e, yolunu, standardını yükselteceğiz ve Şanahan'ı daha güzel ve yaşanılabilir bir belde kılmak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Etmediğimiz var mıydı? Muhtarım nasıl durumlar nasıl? Muhtarım görüyorsun Yeşilyurt Belediyesi çalışıyor değil mi?
Teşekkür ederim başkanım. Allah razı olsun. Yeşilyurt Belediyesi Şanahan'ın kuruluşu burası.
He.
Şanahan'ın ilk kuruluşu burası.
Ha ha.
İlk defa Yeşilyurt Belediyesi.
Öyle değil mi? Çalışıyordur ya.
Bu ilk defa, doğrusunu söylemek lazım başkanım.
Sen